Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Selâse, 3. أضف الأسماء الآتية. Gelen isimleri izafe et. İle zamairi, zamirlere. Kema huve muvaddahun fil misali. Örnekte açıklandığı gibi. Beytun, bir ev. Beytukum, sizin eviniz. Beytuna, bizim evimiz. Ummun, bir anne. Ummukum, sizin anneniz. Ummuna, bizim annemiz. Ammun, bir amca. Ammukum, sizin amcanız. Ammuna, bizim amcamız. Sadikun, bir arkadaş. Sadikukum, sizin arkadaşınız. Sadikuna, bizim arkadaşımız. Medresatun, bir okul. Medresetukum, sizin okulunuz. Medresetuna, bizim okulumuz. Uhtun, bir kız kardeş. Uhtukum, sizin kız kardeşiniz. Uhtuna, bizim kız kardeşimiz. Lugatun, bir dil. Lugatukum, sizin diliniz. Lugatuna, bizim dilimiz. Dinun, bir din. Dinukum, sizin dininiz. Dinuna, bizim dinimiz. Ebun, bir baba. Ebukum, sizin babanız. Ebuna, bizim babamız. Ahun, bir erkek kardeş. Ahukum, sizin erkek kardeşiniz. Ahuna, bizim erkek kardeşimiz.